Evet, herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hava biraz bozuk. Konya'ya gidiyorum bugün. Antalya'ya giderken bir Konya'ya uğrayalım yol üstünde. Mevlana'nın izini sürmeyi deneyeceğiz. Bakalım şimdi bir kahve içip yola çıkacağız. Evet abi, otostop çekmeye gidiyoruz. Ne? Adana otoyoluna. Oradan Karaman, Karaman'dan da Konya'ya gideceğiz. 283 kilometre yolum var. Böyle devam ediyoruz bakalım.
Maslar.
Abi bir şey olmaz ya. Arkadaşlar gömü buldum. Bunlar yüzük falan herhalde. İşte otostop çektim abinin birine. Şimdi ismini vermeyeceğim. Abi çok güzel gömüler var ya. Şu an eserlere bak. Heykel var şöyle, baykuş heykeli. Burada ne var? Abi yüzükler falan. Define. Abi çok iyi ya. Şöyle. Abi baykuş heykeli var. Bunlar hangi döneme ait abi?
Valla bayağı eski onlar. Bizans dönemine ait diye düşünüyorum ben. Bizans'tan da önce olabilir.
Abi bak şu yüzüğe bayıldım ya.
Çünkü heykeller farklı bir şey. İmaj var heykeller.
Evet abi, Karaman sapağına geldim. Şimdi az önce beni alan abi gömü bulmuş. Onları gösterdi bana, ben de çektim. Abi ne yüzükler falan var böyle, Bizans zamanına ait olduğunu düşünüyor. Video vardı da burada internet çekmiyor. Videoyu izleyemedim. Bu gömünün tamamını böyle. Yani tahmini değeri 3 milyon falanmış. Güzeldi ya. Orada küpeler müpeler vardı. Yüzükler çok hoşuma gitti. Öyle devam. Hadi bakalım. Şimdi Karaman, oradan Konya. Şimdi şu karşı yola geçip devam edeceğim. Abi Konya'ya geldik. Wow. Saat kaç oldu ya? Baba.
Saat 6.30 Konya'dayız. Bakalım biraz dolaşalım. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bir YouTube hedefinin daha sevdiğim hedeflerden biri olan Konya'ya geldik. Konya'da Mevlana'nın izini süreceğiz. Mevlana Müzesi'nin önündeyim. Mevlana'nın gömülü olduğu, defnedildiği yer arkamda duruyor. Mevlana veya Rumi 13. yüzyılda Anadolu'da yaşamış bir Fars tasavvufçu, ilahiyetçi ve Sufi, mistik bir şairdir Mevlana. Mevlana'nın etkisi ulusal sınırları ve etnik ayrımları aşar. İranlar, Tacikler, Türkler, Yunanlar, Orta Asya ve Hint Yarımadası da tarafından büyük bir ölçüde takdir görmekte Mevlana Rumi. Bu adam Amerika'da en ünlü, yani en popüler şairlerden biri Mevlana. 13 Eylül 1207'de doğdu. Afganistan veya Tacikistan, o arada bir yerde tam bilinmiyor doğum yeri. 1273'te Anadolu Selçuklu döneminde Konya'da vefat etti. Mevlana'nın tam adı Muhammed bin el Hüseyin el Hatibi el Belhi olarak ifade edilmekte. Mevlana'nın yaptıklarına, yani kariyer hayatına biraz bakalım. Mevlana Konya camilerinde vaazlar ve hutbeler veren İslam hukukçusu oldu Konya'da. Ayrıca molla olarak da görev yaptı, medreselerde ders verdi. Mevlana 1273'te hastalandı. Kendi ölümünü öngördü ve şu şiiri yazdı. İçimde nasıl bir kral yoldaşı olduğumu nereden biliyorsun? Altın yüzüme bakma, çünkü demir bacaklarım var diye devam eden bir şiir yazdı. Mevlana'nın en bilinen eseri Manevi Beyitler, 6 ciltlik bir seri. Dünya edebiyatının en mistik şiiri kabul edilmiştir bu. Ne demek mistik? Gizemci. Her biri bir içlik kafiyeden oluşan 27.000 beyitten oluşmakta. Daha bunun gibi birçok farklı eseri bulunmakta. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince Mevlana'nın izini sürdüm. Yağmur yağıyor. Türbeden çıktık, eserlerini gördük. Mevlana'nın defnedildiği yeri gördük. Mevlana'nın izini doğumundan ölümüne inceledik. Bu hedef de tamamlandı. Şimdi Antalya'ya doğru devam edeceğim. Yağmur bir iki saate kesilecek sanırım. Yağmurun kesilmesini bekliyorum. Şöyle bir mezarlığa girdim. Abi uykusuzum dün geceden. Dün gece bir hostel buldum Konya'da. Yani hostel var dedim. Aa, şaşırdım falan. Gittim hostele. Dedim işte boş yerimiz yok falan dedi. Dedim fiyat ne kadar? Dedi ki 550. Yani hostelsin sen abi ya. 550 ne? Yani mezarlıkta da bunu konuşuyorum ama. Şöyle abi, bu da tarihi bir mezarlık bu arada.
Yani ben de kalmadım. 550 abi, 550 hostel için çok pahalı yani. Otel fiyatları zaten 550-750 arası. Gider pansiyonda kalırım bir odayı tutup. Bir odada 7-8 kişi kalacağıma 100 daha verir. Tek başıma kalırım ya. Saçma olmuş. Zaten otel de yazmış yanına. Hostel yazmış, otel yazmış. Ne bulduysa yazmış, pansiyon yazmış. Garip bir yer. Ben de gitmedim oraya. Otele de gitmedim. Gittim otogara. Otogarda uyuyacaktım. Çok güzel bir şey vardı otogarda. Masa vardı, priz vardı falan. Video düzenledim orada biraz. Uyumak için şeye geçtiğim zaman oturağa. Abi içeriği o kadar ısıtmışlar ki sıcaktan uyuyamadım. Tek problem bu olsa yani o oturakta oturarak uyumak zorundasın. Hiçbir şekilde uzanamıyorsun. Aralara demirler falan koymuşlar bekleme salonunda. Yani orada da uyuyamadım 5'e kadar. 5'te çıktım işte 2 saat kadar, yok 1 saat yürüdüm. Saat 5'te çıktım otogardan. 1 saat yürüdüm. Yürüdüm öyle. Ne yapacak bir şey yoktu yani, yürüdüm. Sonra tramvaya bindim. Kaçak. Güvenlik yoktu. Ben de para vermedim. Kaçak girdim. Bindim tramvaya abi. Tramvayda uyudum. Tramvayda bir son durağa gitti tramvay. Diğer durağa geçti. İşte anonsu duydum işte son durak falan. Buradan ileri gidilmiyor diye. İndim tramvaydan. <laughs> Sonra o son duraktan bir daha tramvaya bindim. Bir daha uyudum tramvayda. Yaklaşık 1,5 saat sadece tramvayda uyudum. Sonra geldim çay kahvaltı falan fistan. Mevlana'nın da izini sürdük. Etkileyiciydi. Yani güzeldi yani ya. Ne bileyim. Mevlana'nın da izini elimden geldiğim kadar sürdüm. Şimdi Antalya'ya doğru devam edeceğim. Abi buralar tarihi mezarlık. Mezarlıkta çekiyorum. Buraya yağmur yağmıyor. Yani ağaçlar nedeniyle daha az yağıyor. Böyle. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.